Halkın kaygılarını hiçe sayan, sınır güvenliğinden yoksun cihatçı geçişlerine müsaade eden bir yaklaşımla çözümsüzlük daha da derinleşiyor. Sorunu açığa çıkaran politikalar ve sorumlular ortadayken, sorunun muhatabı olarak göçmenleri işaret etmek hem sorunu hem de doğalında çözümü ıskalamak anlamına geliyor. İktidar ve kar hırsıyla bugün emekçileri birbirine kırdırmaya çalışıyorlar. Bizler proletaryayı bir bütün olarak savunuyoruz. Emekçilerin birliği ve kardeşliği için mücadele etmeye devam edeceğiz. Saray rejimi ABD uşaklığıyla bu politikaları sürdürmeye devam ettikçe çözüm bir yana sorun günden güne daha da çoğalacaktır.
Öncelikle Türkiye İşçi Partisi'nin kısa, orta ve uzun vadede farklı çözüm önerileri var ve hali hazırda bu çözüm önerilerini geliştirmeye başlıyor. Acil çözüm önerileri uygulamamız gerekiyor. Birincisi mültecilerin sağlığa erişimlerinde, acil sağlığa erişimlerinde veya sığınma başvurularında ortaya çıkan, aile birleşmelerinde ortaya çıkan sorunların çözülmesi gerekiyor. Bunlar anlık bizim refleks göstermemiz gereken, insanların yaşam hakkını koruyabilmek adına, sağlık hakkını koruyabilmek adına anlık refleks göstermemiz gereken meseleler. Ancak yalnızca kısa vadeli çözümlerle günü kurtararak bu sorunu çözemeyiz.
Bizim Emek Partisi olarak savunduğumuz görüş, mülteci hakları evrensel bir haktır. Bu hak engellenemez, yok sayılamaz. Biz geri kabul anlaşmasını derhal iptal edeceğiz. Türkiye'nin bir göçmen deposu olmasına izin vermeyeceğiz. Bütün göçmen mülteciler için oturum izni ve çalışma izni getireceğiz. Çünkü bu sağlandığında kayıt dışı çalışmanın önü alınacak ve Türkiye'de yerli işçilerle mülteci işçiler arasındaki rekabet son bulacak. Ayrıca dönmek isteyen mülteciler, ülkelerine geri dönmek isteyen mülteciler için güvenli geçiş yollarını açacağız. Bu konuda Birleşmiş Milletler'e baskı yapacağız ve garantörlükle birlikte Genel affın çıkarılmasıyla birlikte ve altyapının sağlanmasıyla birlikte isteyen mülteciler kendi ülkelerine dönmüş olacaklar. Ama bir gerçek var ki mültecilerin önemli bir kısmı Türkiye'de kalıcı. Özellikle 700 bin Türkiye doğumlu çocuk var Suriye'den gelen. Bunlar için de kalıcı bir arada yaşamın altyapısını örmek zorundayız. Biz bunu sağlayacağız. Ve son olarak şunu söyleyebilirim. Emperyalizmle iş tutma dönemi sona erecek. Yani dünyada, Türkiye'de ve komşu ülkelerle, kardeş halklarla barış politikaları savaş tezkerelerini yerine alacak ve bu hem yeni göç akınlarını önüne alacak hem de insanların önemli bir bölümü ülkelerine dönmek için fırsat bulacaklar.
Biz nihai olarak neyi çözüm olarak görüyoruz diye sorar iseniz, biz dünyadaki savaşların son bulmasını, paylaşım savaşlarının son bulmasını, herkesin barış içinde kardeşçe yaşamasının koşullarını oluşturmanın olmazsa olmazımız olduğunu söyleyip bir arada anayasa altında güvence altına alınmış eşit yaşam koşullarını sağlamak için birlikte mücadeleye çağırıyoruz. Bizler bu çağrının takipçisi olacağız partimiz olarak. Halkların Demokratik Partisi Göçmen ve Mülteci Komisyonu ve partimiz bu çağrının takipçisidir. Bu bir eşit yaşam idealidir, yeni yaşam idealidir aynı zamanda. İdeal olmanın ötesinde şiardır, öyle söyleyeyim. İdeal demek biraz şey kaldı, mistifiye edilmiş gibi kaldı. Bu anlamıyla Afganistanlılar, Pakistanlılar, Suriyeliler de en azından buradan geçişlerinde ya da kalışlarında insanca yaşam koşullarını oluşturmakla mükellefiz, sorumluyuz.
Mültecilik meselesi, göç meselesi ne yazık ki dün ortaya çıkmadı, yarın da ortadan kalkmayacak. Bu noktada bu sorunu 2 yılda çözeriz gibi vaatler gerçeği yansıtmıyor. Eğer küresel kapitalizm göçleri sistematik biçimde yaratıyorsa, küresel kapitalizmin bu tekerine çomak sokacak bir anlayışa ihtiyacımız var. Bu da ancak Zorunlu göçü, mülteci düşmanlığını ve mevcut çalışma ilişkilerini eş zamanlı üreten o siyasete karşı durmakla mümkün olabilir. Bu bizim daha uzun vadeli bir yaklaşımımız, meseleye okuyuşumuz bu şekilde gerçekleşiyor. Küresel kapitalizm bugün hem bu güvencesiz, geleceksiz çalışma ilişkilerini yaratırken buradan ortaya çıkan öfkeyi sağ popülist projelerle mültecilere yöneltiyor. İşçi sınıfının düşman olarak mültecileri belletiyor. Buna karşı çıkmamız, buna karşı durmamız gerekiyor. Öfkeyi doğru yere kurmamız, sömürünün ortaya çıktığı yere götürmemiz, böylelikle yatay çatışmaları, yatay çelişkileri bizim dikeyleştirmemiz gerekiyor ki anlamlı, herkes için eşit, adil, özgür ve mutlu bir ülke yaratabilelim.